İyi günler arkadaşlar, ben Sefa Acarsoy. Bugün yine doğum günümle ilgili bir video çekiyorum. Son vlogumda hatırlarsınız. Bazı arkadaşlarımız bana doğum günü hediyesi göndermek istiyordu ve o sebeple İzmir Buca Eğitim Fakültesi şubesinin adres olarak vermiştim göndermek isteyen arkadaşlar için. Bu videomuzda da benim size vereceğim hediyelerden bahsedelim istedim. 5 Aralık 2015 doğum günüm oluyor ve 25 yaşını bitirip 26 yaşına girmiş oluyorum. Evet ve o gün 5 Aralık 2015 tarihinde, cumartesi tarihinde saat muhtemelen 18 civarında twitch.tv/afes, Sefa'nın tersi afesacarsoy adresinde Twitch yayınımız olacak. Ve o yayında 5 değil, 10 değil, 15 değil, 20 değil, belki 25, belki daha fazla oyun hediye edeceğiz arkadaşlar. Bunların içinde büyüklü küçüklü birçok oyun var. CSGO'su, Skyrim'i, H1Z1'i, Euro Truck Simulator, PD2'si bilmem nesi falan filan. Hani irili ufaklı birçok oyun olacak. Dediğim gibi şu anda elimde kafamda 25 tane oyun var ama bu artabilir. 30 olur, 26 olur, belki 25'te kalır bilmiyorum ama 5 Aralık Cumartesi günü saat 18.00'daki yayında bu oyunları sizlere dağıtacağım. Bu tabii ki sadece tek bir anda olacak bir çekiliş değil. Yani saat 6'da yayına başladık. Akşam 6'da, 6.30'da tüm çekilişleri yapıp sonra devam etmeyeceğiz. 6'da, 6.30'da bir tane, 7'de bir tane, bir oyun daha atarız, 9'da bir tane olur falan filan, böyle saat 12'ye kadar muhtemelen gider. Ve ne oynayacağımı da bilmiyorum. Belki CSGO oynarız, belki ondan çıkarız, Minecraft'e gireriz, belki ondan çıkarız, başka bir oyuna gireriz. Belli olmaz, sizlere bağlı daha çok bu şeyimizde. Ama bakacağız, göreceğiz. Tek bildiğim bir şey varsa o da 5 Aralık Cumartesi günü saat 18'de başlayacak yayınımızda. Doğum günü yayını olacak ve benim sizlere hediyelerim olacak. Geçen videonun aksi olarak. Hepinizi yayına bekliyorum arkadaşlar. Twitch kanalımızın linkini hem yazmışımdır buralarda bir yere hem de yayının açıklamalar kısmında Facebook hesabımız, yani Facebook sayfamız, grubumuz, Twitch hesabımız, Twitter adresim, Instagram'a her bokum yazıyor orada. Oradan da hesabımızı bulup followlayabilirsiniz, yani takip edebilirsiniz şimdiden. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın.